Kerim dur bir dakika. Dinle beni lütfen. Özür dilerim. Meryem ablayla ben senin arkandan iş çevirmek istemedik. Merakımızdan da okumadık. Sadece babana bir şans daha vermek istedik. Tamam, yaptığımız doğru değil. Hatta ayıp. Hele yengemin yaptığı hiç kabul edilemez. Onu savunmuyorum. Kendimizi de savunmuyorum. Ama yıllardır mektupları okumadan yırtıp atıyormuşsun. Öncekinde benim gözümün önünde çöpe attın. Sana ne söylüyor, ne anlatmak istiyor bilmek istemedim bile.
Niye isteyeyim ki?
Ben sana onu affet demiyorum. Ama bir bak, bir dinle. Onu dinlemeden ne anlarsın ne tanırsın.
Fatmagül, ben bunları dinlemek istemiyorum. Lütfen ne olur.
Ben yaşadıklarımdan çok şey öğrendim. Bazı şeylerin hiç de göründüğü gibi olmadığını öğrendim. İnsanlara, olaylara farklı farklı yerlerden bakmayı öğrendim. Belki babanın da sana anlatacakları var. Dinlemeden bilemezsin. Acaba o neler yaşadı? Hala da yaşıyor. Belli ki vicdan azabı çekiyor. Neler düşünüyor, neler hissediyor bilmiyorsun. Özür bile dilemesine izin vermiyorsun ki bu canını daha çok acıtıyordur.
Fatmagül, onun bana yaptığının özrü yok. Onu asla affetmeyeceğim. Asla.
Affetmek insanın yükünü hafifletiyor. Denemek bile rahatlatıyor inan. Karşındaki için değil, kendin için bir çaba göstermiş oluyorsun. Hafifliyorsun.
Alacak verecek kalmadı.
Ya enişte benimle bu ses tonunda konuşma ya. Hibe etmiyorsun ki. Bütün bunları kazanmak için ne kadar çalıştığımı biliyorsun.
Uzatma Münir, al işte. Hayırlı olsun. Artık bir an önce bitir şu işi.
Ne o, bana güvenmiyor musun enişte artık? Ha? Uğraşıyorum işte. O kadın da bizden yana ifade verecek. Boş durmuyorum ki ben. İlk duruşmada çıkacaklar.
İnşallah.
İnşallah maşallah yok. Kerim Fatmagül evden kaçtığında polise bildirmiş. Sonra da o kadının evinde bulunmuş. Asu'nun. Bütün dosyaya yazdım hepsini. Savcıya gitti, ortalık birbirine girecek. Asu cepte, Mukaddes de cebe giriyor.
Ha, ne zaman? Yani hani?
Yakında yakında. Bana güven. Biliyorum da söylüyorum.
Bütün akrabalar seferber olmuş. Ara bulmaya çalışıyorlar. Çocukları komşular almış. Kavga patırtı var diye. Babamın tansiyonu fırladı. Apar topar hastaneye kaldırdık. Serumlar falan. Hastanede doktorların yanında benim senin gibi oğlum yok diye kovdu beni. Eve döndüm. Bizimki bütün eşyalarımı toplamış. Utanmasa hepsini pencereden atacak birer birer. Mahalleye rezil olacağız. Abilerini çağırmış, boşanacağım diyor, başka bir şey demiyor.
Siniri geçince yine kıymete binersin, merak etme.
Bilmiyorsun sen onu. Dediğini yapar. Velhasıl aldım ceketimi, çıktım evden. Otelde kalıyorum şimdi. Her şeyimi kaybettim, her şeyimi. Düşünsene, yıllardır benim yanımda çalışan adam deponun kapısından içeri almadı beni. Babam talimat vermiş. Bir daha adım atmasın buraya diye. Şimdi senin anlayacağın, dımdızlak bir başıma ortada kaldım. Of ya, işin yoksa millete gel dert anlat şimdi. Alo.
Alo Salih, var mı bir gelişme?
Şu an bir görüşmedeyim. Ben sizi sonra arayayım mı?
<laughs> Mukaddes'le görüşüyorum deme.
Aynen öyle.
Harika. Konuşamıyorsun, anladım. Sonra ara mutlaka.
Tamam.
Hadi kolay gelsin.
Arayan arayana. Millet şok tabii. Şimdi büyük dayım. Nedir durum gel konuşalım diyor. Başıma ne işler açtın gördün değil mi? Bütün hayatımı mahvettin. Korktuğum başıma geldi. Bütün düzenim alt üst oldu.
Beni mi suçluyorsun şimdi?
Kimi suçlayacağım? Seni suçluyorum tabii.
Ben mi dedim bizim pazara gelin de kocam görsün olay çıkarsın diye? Allah Allah ya.
Düzelmez artık bizim durumumuz. Bu saatten sonra barışsak bile hiçbir şey eskisi gibi olmaz. İmkanı yok artık.
Ne olacak peki şimdi?
Bilmiyorum. Ama attık bütün köprüleri. Ne yapayım? Yeni bir düzen kuracağım ben de.
Fatmagül. Emlakçı aradı. Birazdan ev sahibiyle beraber dükkanda olacakmış.
Doğru, bugün kontrat yapacaktık. Gidecek miyiz?
İstersen arayıp erteleyelim ha?
Bence sen o adamı ara söyle. Hani buraya gelecekmiş ya. Karşıma çıkıp benimle kucaklaşmak, sarılmak istiyormuş ya. Ara söyle hiç umutlanmasın gelmesin buraya. Ara söyle.
Kerim ben yapamam oğlum.
Yapacaksın abla. Nasıl bu duruma sen sebep olduysan bu durumu sen düzelteceksin.
Benden böyle bir şey isteme. Babayla oğlun arasına giremem ben.
Bizim aramızda bir şey yok. Hiçbir bağ yok. Benim babam yok.
Kerim.
Bizi terk edip gittiği gün benim için bitti. Dönüp bile arkasına bakmadan çekip gittiği gün bitti. Madem ki hayatındaki en değerli varlık bendim. Annemin öldüğünü bildiği halde niye bana sahip çıkmadı? Niye geri gelmedi? Ya sen olmasaydın abla? Ya büyük ebenin olmasaydı ben ne yapacaktım? Kim sahip çıkacaktı bana? O zaman niye aklına gelmedi bir oğlu oldu? Onun şu anda ne hissettiği benim hiç umurumda bile değil. Annemin ne hissettiğini bilmiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.